Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yine kaçış oyunu oynuyoruz. Ben şöyle bir aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonuna tıklarsanız da videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yok gidelim ya, tamam. Hadi başlayalım. Anladık. Arkadaşlar ben şöyle oyunun sesini biraz açayım. Belki siz duymak istersiniz. Hi! Yanlış köşeye girdim. Ya üf. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar konuştuğum için konuşacak hiçbir kelimem kalmıyor. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. Girelim biz. Kanalizasyona şey olmuş galiba. Kanalizasyon borusu patlamış. İyi çıkışı buldum ki nereden öldüreceksiniz. Neyse. Şöyle lavlı yerdeyiz. Bu basit bana göre. Bu bana göre basit arkadaşlar. Zor mor şeyler bana gelmez. Şöyle gidelim. Checkpoint'imizi alalım. Bir saniye arkadaşlar, ben şöyle tamam. Bir şeyimi unutmuştum da. Şöyle gerilerim. Pumbalama! Öldüm. Orada oraya atlamayacak mıydık yoksa? Hadi aynı yere bir gidelim. Buraya atlamayacak mıydık? Aa, iskelet var. Fark etmemiştim. Yine öldük. Arkadaşlar yok ya. Bir kez daha deneme yapalım. Olmazsa videoyu durdurup gideceğim. Yapıp bak yapacağım.
Neyse boşver, kemiğin üstüne atlayacaktım ama ölürsem boşa gelecektik. O yüzden atlamayacağım. Üf, burası biraz zor gibi. Ha? Bu tarz konular beni çok zorlandırır arkadaşlar. Ama zıplamıştım. Allah Allah. Gel zıpla. Arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Arkadaşlar yaptım geldim. Neredeyse bir beş dakika uğraştım orada için. İki checkpoint varmış şöyle. Bize zorla zor gelmez. Ay. <laughs> O bize zor gelmez ama az önceki bize çok zor geldi. Bana. Yine öldüm. Arkadaşlar bu videoda galiba biraz sessiz olacağım çünkü kelimem kalmıyor. Hadi be. Çok az kalmıştım. Neyse. Neredeyiz? Tamam. Şöyle git geril ileri. Hadi be. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Bundan bıktım. Arkadaşlar geçtim en sonunda. Bir saniye ben şöyle bir görmenizi sağlayayım. Tamam. Geç. Tamam. Geçtik. Dur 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 koş koş koş. Ya en çok zorlandığım yer olacak burası. Zıpla. Hatta hiç zorlanmadığım yer olacak. Koş koş. Hadi be. Uy, geçtik en sonunda. Şimdi şöyle gidelim. Çıkar mısın Rızgar'cığım?
Arkadaşlar ben bir saniye bir şeyle uğraşıp geleceğim. Arkadaşlar sorunu çözüp geldim. Şöyle. Ama değmedim. Neyse değdim değdim. İtiraf ediyorum değdim. Biraz zora benziyor ama bana göre zor değil. Bir saniye bak şöyle bir şey yapmak istiyorum. İyi oldu. Şöyle. E değmedim. Ya bu nasıl iştir ya? Kafam bile gözük. Bu tarafa kadar kolay ama işte buradan sonrası şu tek zor. Ha tamam geçtik. Tıkla. Checkpoint'imizi aldık. <coughs> Sesim kısıldı arkadaşlar. Sandıkta hiçbir şey yok. Aa, key varmış. Buna ne yapacağız? Hı. Ben açmak istiyordum. Key gitmesi lazım olur. Hı. Vii, bunlar kumar oynuyor. Puh, Allah sizin belanızı vermesin. Kumar oynuyorlar. Kumar, kumar günah günah. Allah kumara hayır demiş. Neyse. Arkadaşlar kumar oynayan çok kötü biri. Müslüman değil yani. Yani kumar oynayan çok kötü biri. Allah onu sevmiyor. Kumar oynamayın. Kumar oynayanlara sesleniyorum buradan. Lütfen kumar oynamayın. Günah bir şey. Bu nasıl bir şeydir ya? Şöyle. Evet, güzel gidiyoruz. Bu biraz sıkıntı işte. Köşede dur. Ha gitti, koş. Heh, tamam. Yaptık en sonunda. Arabaya binebiliyor muyuz? Tabii ki de binemiyoruz. Checkpoint'imizi alalım.
<coughs> Arkadaşlar bugünlerde biraz öksürüğüm geliyor nedense. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hasta olmuş gibiyim ama polisler efekti yapmış arkadaşlar. Uçak efekti. Ama bir şey diyeceğim. Buradan geçtik diyelim. Checkpoint yok. Kuş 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 kuş. Ya. E şimdi ta en baştan attı işte. Huy atmamışım. <laughs> Ana. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Arkadaşlar buraya geldiğinizde kesinlikle buradan geçin. Zorlu oraya geçmeyin. Ama checkpoint almak için buraya geçmeniz lazım. Nasıl akıllıyım ama. Hadi. Çok az kaldı. Evet, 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 evet. Oh! Geçtim. Biraz titredim ama geçtim. Yok olan bir şey değil değil mi bu? Ne yapıyorum be? Bak hala kumar oynuyor. Ne var? Allah! O arkadaşlar duyuyor musunuz sesleri? Lavlar gugurduyor. Yani magma. Lav demek arkadaşlar magma. Altına bak sen. Neyse ben şöyle bir gideyim. Checkpoint'imizi kapalım. O neydi? Bismillahirrahmanirrahim. O nasıl bir ateşti öyle? Değdiğimiz anda gırrrr diye ses çıktı. Ama oyun güzel. Sevdim. Oyun güzel, sevdim. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dur hele beni döndürüyor mu onu merak ettim. Bir saniye arkadaşlar. Giremiyoruz ki bakalım. Neyse ben şöyle... Oo, ses güzel.
Burada ne yapacağız? Ya. Hadi be. Üf. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.